Gittiğim an dondurdum ben bendeki zamanı. Hapsettim zindanlara bana bıraktıklarını. İçimdeki ses ile ben İsra'ya geçtim. Ben hüsranımı kaybettim çıktığım bu yolda. Bulmalıyım ben onu. Onunla olmalı yaşamamın sonu. Diyorum, tutunmalıyım. Küçücük bir umudum olsa da sarılmalıyım hayata. Payıma düşen derdi asırlar önce peşin ödedim. Siz niye benden aldıklarınızı taksit ya da veresiye sayıp üstüne yatıyorsunuz? Takatım yettiğince gidiyorum. Ve biliyorum, yolu doğru olanı kollayan biri var. Birden, birden, birden irkiliyorum. Tenimde bir his. Döndürüyorum başımı. Sırtımda onlarca el. Tanımadığım bir sürü hayali hüsranım. Tarihsiz ve tarifsiz içinde öldürdüğüm onca ölmüş ölülerin elleri. Bizi de al yanına. Buralarda yetim bırakma. Sanki yüzyıllarca yıl olmuş. Alışığız biz sana. Sen hep sahip çıkardın. Yalnız ve bizi sahipsiz bırakmazdın diyorlar. Hep bir ağızdan bana. Yoruldum. Vallah billah yoruldum. İyi niyetimden vuruldum. İnancım bitti. Kalmadı. Alamam sizi. Geç kaldınız geçmişler ola. Gömülün. Siz ölüsünüz. Gömülün. Ben yaşıyorsam ve yaşamalıysam siz artık gömülün. Duyguma sömürgü etmeden, ortalığı velveleye vermeden, sessiz sedasız gömülün.
Bilirim ben ölümü. Ben canımı vermeden verdim birçok dünümü. Sanırsınız ki korkuyorum ölümden. Ben canından var olduğumu verdim ellerimle toprağa. Üstü açık mezarda. Yaşadım gıkı çıkmadan yıllarca. Şimdi artık gitmelisiniz. Söz unutmam toprağınızı taşınızı. Sularım ve çiçekler ekerim rengarenk. Üstelik her acıya bir çiçek. Şu mermerler üstüne yazdırdım adınızı. Yemin olsun her birinize borçluyum yediğim kazıkları. Düşlerini hayata geçirmeyen biri, ben ölü canlar bahçesi. Emin olun, unutmam ben hiçbirinizi. Sen şunu düşünüm katil. Sen bu umudumun vebali. Şu düşün sahibi sen, bu düşün sahibi o. Diye diye hepinizi yad ederim, hepinizi. Düşün, düşün artık yakamdan. Kalan belki az bir zaman, belki de azdan biraz fazla. Anlayın artık, pürmalalimden. Belki bir kelebek konacak salkım saçak saçlarıma. Belki bir kuğu kıskanacak. Senin boynun benimkinden güzelmiş diyecek vakurca. Belki kuşlar şakıyacak elimdeki şakayıkta. Çilekeş ruhuma bir huzur çok yakışır. Hayallerimi yarılayamam ki ben daha. Yük olmayın artık bana. Kalan yolum çok kısa. Yapacakların için yükte hafif, ruhta ve pahada ağır olmayayım. Hem bilmelisiniz. Diriler değil, ölüler, ölüler gömülmelidir toprağa.